Aslında ben bunu yine Türkiye'deki bütün festivallerde söylüyorum. Bir kez daha söyleyeceğim. İçinde konser varsa o mottoya, o başlığa il, X il gastronomi festivali denmemesi gerekir. Çünkü büyük bütçelerle yapılan organizasyonlarda, birçok paydaşın olduğu ekonomik anlamda organizasyonlarda adına yemek ve gastronomi festivali denilip büyük bütçeleri konserlere ayırmalarını çok doğru bulmuyoruz. Çünkü tamam bunlar da olsun, sosyalleşelim, sahaya zenginlik katsın, insanlar eğlensinler, insanlar dinlensinler, insanlar müzik yapsınlar, müzik yapanları izlesinler. Buna hiçbir bir şey demiyoruz ama şunu söylüyoruz. Hele de gelenekselleşmiş, yani ondan sonra 15'ten sonra geleneksel hale gelmiş festivallerde o başlık ve mottoyu gerçekten dolduran ve oluşturan işler ve aksiyonlar yapılmalı. Bu da ne demek? İşte anlattığım gibi eğer burada geleneksel yöresel bir yemek festivali var ise aksiyonun birçoğu buradan hareketle ilerlemeli. Konser başka bir şey. Tekrarlıyorum, olmasın demiyorum. Ama en büyük bütçeleri konserlere ayırıp konser olan festivallerdeki hepsinde var bu illerin büyük bütçeyi onlara verip gastronomiye de ufak bir yer ayrılması çok doğru bulmuyorum. Ve aslında burada da şu var. Bu tertip eden komitelerin, başkanlarının, şeflerin, ustaların, akademisyenlerin il bazlı kendi çabalarıyla yapılıyor aslında, biliyor musunuz? Parayı konsere harcayıp altta yapılan o bizim eleştirdiğimiz dediğimiz şeylerde bile haksızlık yapmayalım. Yapan insanlar kendi networkleriyle, kendi ekonomileriyle sahaya bir şey çıkartıyorlar. Oysa ki biri geliyor bir festivalde yurt içinde yurt dışında 10 tane şarkı söylüyor. 1.2 milyon, 500 bin, 700 bin para gidiyor. Oysa ki biz bu bütçeleri eğer adına gastronomi festivali diyor isek büyük kısmını o alanda kullanmamız gerekiyor.